Vakfımızın 10'a yakın şartları var. Bunlardaki şartlardan yerine getirebilmemiz için biz bunu gelirimiz arttıkça mütevellimiz Mehmet Köseoğlu'nun talimatları doğrultusunda ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden aldığımız bilgi çerçevesinde biz bu işleri devam ettirmeye çalışıyoruz. Birincisi Ramazan ayından önce 3 aylarda fakir fukaraya yardım var. Bir de bizim kalenin orada 2 tane çeşmemiz varmış. Çeşmeler şu anda olmadığı için bu çeşme hayır şartını sebile çevirdik. Su dağıtımı. Mesela Kayseri Onkoloji Hastanesi'ndeki çocukların kanka olan şeyin 10 yıla yakındır. Biz suyunu karşılıyoruz oradaki çocukların sularını, içme sularını. Bunları devam ettirirken kandil gecelerinde etli pilav var. Bunları yapıyoruz. Bir de hatim, Yasin ve şey okunma şartları var. Bunu biz son 7-8 yıldır proje İmam Hatip okullarıyla bir protokol yaptık. Bizim bu hayır şartlarımızı, okuma işlerini siz yapın. Biz de çocuklarımızın ihtiyaçları olan sebze, meyve, beyaz et, tatlı ve bu gibi şeylere bunların giderlerini karşılıyoruz. Bu yılki toplam şeyimiz 17 milyon lira civarında bir hayır şartımız var. Onu bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Yine unumuzu dağıtıyoruz. Bu sene yine 3000 torba unumuzu aldık. Evlerine götürebildiklerimiz eve götürüyoruz. Götüremediklerimiz geliyorlar. Uncumuza fiş veriyoruz. Kendileri götürüyorlar. Gönüllü kuruluşlardan böyle listesi olanlara toplu veriyoruz. İşte 10 tane, 20 tane. Onlar da yerlerine şey yapıyorlar, teslim ediyorlar. Bu hayır şartını yerine getiriyoruz. 2 yıldır da şeylerde normalde proje okullarında veriyoruz iftarlarımızı. Ama 2 yıldır Vakıflar Genel Müdürlüğü ile beraber bir iftar programına yapıyoruz, beraber yapıyoruz. Geçen sene Germilli'de 450 kişiye bizim vakfımız tamamını vermişti. Bu yılda Kültür Bakanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün iştirakiyle Seyit Burhanettin Türbesi'nin oradaki 10 güne yakın bir şeyini biz karşılıyoruz.
Bizim bu işleri yaparken geçmişten geleceğe uzanan el diyoruz. Yardım ettikçe birileri bize yardım ediyor. Bu da yardımlar artıyor. Çocuklarımıza ulaşıyoruz, gönüllere dokunuyoruz.